Günaydın değerli takipçilerimiz, Memurlarnet YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine bir yeni personel alımı ilanıyla karşınızdayız. Bugünkü ilanımız Adalet Bakanlığı'ndan olacak. Dilerseniz videomuza başlayalım. Adalet Bakanlığı K P S S'siz bin beş yüz personel alımı gerçekleştirecek. Bakanlık bin iki yüz seksen yedi temizlik görevlisi, Ceza ve Tevkifevleri Genel Müdürlüğü ise elli sekiz temizlik görevlisi olmak üzere toplamda bin beş yüz personel alımı yapacak. Personel alımının detaylarına bakalım. İlan tarihi itibariyle en az ilköğretim mezunu olan ve otuz beş yaşını bitirmemiş olan adaylar ilana başvuru yapabilirler. Başvuru şekli, yeri ve tarihi hakkında bilgi verelim. Başvurular Türkiye İş Kurumu İşkur internet sitesi üzerinden dört Mart ila sekiz Mart iki bin yirmi bir tarihleri arasında online olarak yapılacaktır. Şahsen ve e-posta ile başvuru kabul edilmeyecektir. K P S S'siz alım olduğu için alımlar kura usulüyle noter huzurunda çekilecek, kura usulüyle belirlenecektir. Bu kuralar Adalet Bakanlığı Personel Genel Müdürlüğü'nün YouTube kanalı üzerinden canlı olarak yayınlanacaktır. YouTube linkini videonun açıklama kısmına ekleriz arkadaşlar. Detaylı bilgilere oradan ulaşabilirsiniz. Kura çekimi sonrası belirlenen asil listedeki adaylar sözlü sınava tabi tutulacaktır. Bu ve bunun gibi birçok ilana ulaşmak için Memurlarnet YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayınız.